Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Used to be so beautiful, now look at me.
Y no te voy a negar.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Boom, gorilla zombie.
The fuck out of here.
Madem dünyaya dargındın, o da kurban oldum. Hayat yolunda yorgun, o da kurban oldum. Söyle
Ne yapıyorsun ya? Komiksin.
Madem dünyaya dargındın, o da kurban oldum. Hayat yolunda
Açarım kapıları hazırım dünden.
P U B G oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
It's, uh, well, it's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else. And no matter what happens, you'll always love them.
Dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek hop tek oynayalım. Bir ayağına bir bu yana.
Bana para ver, bana para ver. Bana para ver, bana para ver.
Nigarana bro, ne nigarana bro, точно nigarana bro, ne ne nigarana bro, ne nigarana bro, точно nigarana bro, ne
Nigarana, nigarana.
She no runner, she's a comma, like Rihanna. Like Rihanna.
Yarına bıraktık ama hiç kimsenin yanına bırakmadık. Bizi bizde yaşayan çok iyi bilir. Bu saatten sonra da gerisini geride kalanlar düşünecek.
Kendime ara ara şunu hatırlatıyorum. Kızım, sen tek başınasın.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, qui t'a...
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Oraya
Daha kesinlikle küfür etmeyeceksin.
Orospu. Annen sana küfür etme dedi. Orospular. Annen küfür yok. Orospu. Ananın amı.
أنا كالقيامة ذات يوم.
Alo polis mi? Ben bir hanımefendi hakkında şikayette bulunmak istiyorum. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول لا فناء لثائر أنا كالقيامة ذات يوم آخر.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime kötü haber. Yağmur oldu gece.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
Reis yaptı.
Orada. Orada.
Seninle yatabilir miyim?
Tamam.
Tanrım! Osurdu! Olamaz, osurdu! Ah, hemen çıkmam lazım buradan. Temiz hava almam gerek. Ah, anneciğim, kurtar beni!
А нам было интересно. Ой-ой-ой.
Navigasyon aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Lan aç sikerim, kaybolduk amına kodumun ormanında.
Haydi aşko başlıyoruz. Oh! Çinçinne çinçinne bir saatin bu çinçinne. Çinçinne çinçinne bir saatin bu çinçinne.
We come to see you, the Bella here.
Hadi gel. Çok özledim seni.
Geleceğim. Yakında geleceğim, görüşürüz.
Yavuz. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin.
Sen de. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor.
Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam. Artık oturmuyorsun.
Bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış.
Olacaklar sensiz olsun. Daha doldurmam boşluklarında ben.
Paralar gidenler geri dönüyor. Hayırdır lan? Hani gelenler fenaydı? Sahibiniz tasmanızı serbest mi bıraktı? Sizi gidi karakter yoksunları sizi.
Детка, ты мой кайф.
Düşünsene, gece tuvalete kalkıyorsun ve geri yatağına döndüğünde yatağında ben varım. Ne yapardın?
Hadi git artık, ben beş dakikam var.
Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece ev favor yine ben saplan. Kimisi de das.
Adamlar kalabalık. Dikkat et. Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Ya hileyi kapat, sikerim çocuk ya.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.